Süpürme işlemi, hijyenin korunması ve temiz bir yaşam alanı yaratma konusunda vazgeçilmez bir faaliyettir. Yerden sürüngeli süpürgeler, bu işlemi hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirmek için en ideal araçlardan biridir. Farklı türlerde ve fiyat aralıklarında bulunan bu süpürgeler, her kullanıcının ihtiyaçlarına uygun olarak tercih edilebilir. Yerden sürüngeli süpürgelerin çeşitliliği, mevcut zemine ve temizlik ihtiyaçlarına göre değişmektedir. Ahşap, halı, laminant gibi farklı zemin tiplerine uygun olarak tasarlanmış silecekler bulunmaktadır. Ayrıca, süpürge başlığının boyutu ve şekli de kullanım kolaylığı açısından önem taşımaktadır. Geniş başlıklar, büyük alanları daha hızlı ve pratik bir şekilde süpürmek için idealdir. Süpürgelerin bir diğer önemli özelliği ise temizlik sırasında yarattığı gürültü seviyesidir. Gürültüsüz çalışabilen silecekler, evde ya da ofiste sessiz bir ortam sağlamak isteyen kullanıcılar için tercih edilebilir. Aynı zamanda, sileceklerin kolaylıkla temizlenebilmesi ve bakım gereksinimlerinin az olması da kullanıcıları etkileyen faktörlerden biridir. Nasıl bir silecek seçmek için? Arabanızın sileceklerinin düzgün çalışması, sizin ve araç içindeki diğer yolcuların güvenliğini sağlamak için önemlidir. Yağmurlu veya karlı havalarda, etkili bir şekilde camı temizleyen iyi bir silecek kullanmanız gerekmektedir. Silecekleri seçerken dikkate almanız gereken birkaç faktör vardır. İşte doğru sileceği seçmek için bazı önemli özellikler. Özellik açıklama marksa çeşitli silecek markalarının farklı modelleri bulunmaktadır. Markalar arasında kalite ve performans açısından farklılıklar olabilir. Güvenilir bir markayı tercih etmek önemlidir. Boyut aracınızın ön camının boyutuna uygun silecek seçmelisiniz. Yanlış boyutta bir silecek kullanmak, etkili bir temizlik sağlamayabilir. Camın tamamını kaplayacak bir silecek seçmelisiniz. Malzeme silecekler, genellikle kauçuktan yapılmıştır. Kaliteli kauçuk malzeme, uzun ömürlü ve etkili bir temizlik sağlar. İyi bir malzeme kullanarak sileceğin performansını artırabilirsiniz. Kurulum kolaylığı sileceğin kolayca takılabilir ve ayarlanabilir olması önemlidir. Kolay kurulum, zaman ve enerji tasarrufu sağlar. Fiyat sileceklerin fiyatları, marka, model ve özelliklere göre değişiklik gösterebilir. Bütçenize uygun bir silecek seçmek önemlidir. Doğru sileceği seçtikten sonra, düzenli olarak kontrol etmek ve gerektiğinde değiştirmek önemlidir. Sileceklerin aşınmış veya yıpranmış olduğunu fark ederseniz, hemen değiştirmeniz gerekmektedir. Ayrıca, sileceklerin temiz olduğundan emin olun. Kirli veya aşırı aşındığı durumda sileceklerin temizlik performansı düşecektir. Genel olarak, Araç sürüş güvenliğini sağlamak için etkili bir silecek kullanımı önemlidir. Yukarıda belirtilen faktörleri dikkate alarak, aracınızın ön camını etkili bir şekilde temizleyen ve güvenliği artıran doğru sileceği seçebilirsiniz. Yerden süpürgeli süpürge seçmek. Yerden süpürgeli süpürge, temizlik işlerinizin daha hızlı ve kolay bir şekilde yapılmasını sağlayan pratik bir ev aletidir. Bu nedenle, doğru bir şekilde seçilmelidir. İşte yerden süpürgeli süpürge seçerken dikkate almanız gereken bazı faktörler. bir. Süpürge başlığı. Yerden süpürgeli süpürgenin temel parçası süpürge başlığıdır. Doğru bir süpürge başlığı seçmek, etkili bir temizlik deneyimi sağlar. Başlık, farklı zeminler için uygun olan farklı kıl türleriyle birlikte gelir. Sert zeminler için sert kıl, halılar için ise yumuşak kıl tercih edilmelidir. İkinci güç ve performans. Yerden süpürgeli süpürge seçerken, süpürme gücü ve performansı da göz önünde bulundurmanız önemlidir. Yeterli güce ve vakuma sahip olan bir süpürge, zemindeki tüm kirleri ve tozları etkili bir şekilde temizler. Üçüncü yerden süpürge tasarımı. Yerden süpürgeli süpürgeler farklı tasarımlara sahip olabilir. Bazıları dikey olarak kullanılırken, bazıları el tipi olarak kullanılabilir. Kullanım amacınıza ve tercihinize göre doğru tasarıma sahip bir süpürge seçmek önemlidir. Dördüncü toz haznesi kapasitesi. Yerden süpürge kullanırken toz haznesini düzenli olarak temizlemek önemlidir. Bu nedenle, toz haznesinin yeterli kapasiteye sahip olması gerekmektedir. Büyük bir toz haznesine sahip olan bir süpürge, daha az sık temizleme gerektirir. Beşinci ek özellikler. Bazı yerden süpürgeli süpürgeler ek özelliklerle birlikte gelir. Örneğin, köşeleri ve dar alanları temizlemek için ekstra ağızlık başlıkları veya HEPA filtresi gibi hava kalitesini artıran özellikler olabilir. İhtiyaçlarınıza uygun ek özelliklere sahip bir süpürge seçmek, temizlik deneyiminizi geliştirebilir. Doğru bir yerden süpürgeli süpürge seçmek, evinizin her köşesini temizlemek için hızlı ve etkili bir yol sağlar. Yukarıdaki faktörleri dikkate alarak, ihtiyaçlarınıza ve tercihinize uygun bir süpürge seçebilirsiniz. Resimli ve fiyatlı türler. Silecek seçimi yaparken resimli ve fiyatlı türler arasında tercih yapmak önemlidir. Bu türler sileceği farklı hava koşullarına, sürüş koşullarına ve tercihlere uyacak şekilde tasarlanmıştır. İşte en popüler resimli ve fiyatlı silecek türlerinden bazıları. Standart silecekler. Standart silecekler, en yaygın ve temel modeldir. Genellikle elastik bir şerit ile donatılmış metal bir kolluktan oluşurlar. Bu tür silecekler, sıradan hava koşullarında iyi performans gösterir. Multifonksiyonel silecekler. Multifonksiyonel silecekler, farklı türdeki hava koşullarında etkili bir şekilde çalışabilen gelişmiş bir tasarıma sahiptir. Bazı modeller, çift kollu veya değiştirilebilir bir kılavuz sistemi ile donatılmıştır. Bu tür silecekler, yağmurlu, karlı veya buzlu havalarda bile üstün performans sağlar. Aerodinamik silecekler. Aerodinamik silecekler, daha sessiz ve daha düşük hava direnciyle çalışan özel bir yapısı vardır. Bu tasarım, aracın aerodinamik performansını artırırken, yüksek hızlarda bile pürüzsüz bir silecek hareketi sağlar. Isıtmalı silecekler, ısıtmalı silecekler, soğuk hava koşullarında daha iyi bir performans için önceden ısıtılmış bir şerit ile donatılmıştır. Bu silecekler, kar ve buzun hızlı bir şekilde erimesine yardımcı olur ve sürücünün daha iyi bir görüş açısı sağlar. Saatli silecekler, saatli silecekler, yağış miktarına ve aracın hızına otomatik olarak ayarlanabilen bir sensöre sahiptir. Bu silecekler, yağmur damlalarının hızına ve şiddetine göre sileceği ayarlar ve sürücünün daha fazla müdahalede bulunmasını gerektirmez. Bu resimli ve fiyatlı silecek türleri arasından seçim yaparken aracınızın ihtiyaçlarına ve kullanım tercihlerinize dikkat etmelisiniz. Her biri farklı avantajlara sahip olabilir, bu yüzden doğru seçimi yapmak önemlidir. Seçim özellikleri. Silecek seçimi yaparken dikkate almanız gereken birkaç önemli özellik vardır. bir. Boyut. Silecekler farklı boyutlarda gelir. Bu nedenle aracınızın sileceklerine uygun olanı seçmek önemlidir. Sileceğin boyutu, camın tamamen temizlenmesini sağlayacak kadar uzun olmalıdır. İkinci malzeme, sileceklerin yapısı ve kullanılan malzeme, performansını etkileyebilir. Sileceğin yapışkan lastik kısmı, camı silecek üzerinde sıkıştıracak ve camın ıslaklığını alacaktır. Bu nedenle, dayanıklı bir malzeme seçmek önemlidir. Üçüncü flexibility, sileceğin esnekliği, camdaki eğrileri ve konturları takip etme yeteneğiyle ilgilidir. Daha esnek silecekler, daha iyi bir temizlik sağlar. Dördüncü hızlı silme, sileceklerin hızlı ve etkili bir şekilde temizleme yetenekleri olmalıdır. Gürültülü veya yavaş çalışan silecekler sürüş güvenliğini tehlikeye atabilir. Beşinci marka ve kalite, sileceklerin markası ve kalitesi, uzun ömürlü ve etkili bir temizlik deneyimi sunma açısından önemlidir. Kaliteli bir marka seçmek, sık sık silecekleri değiştirme ihtiyacını azaltabilir. Altıncı fiyat, sileceklerin fiyatı, genellikle kaliteyi ve performansı etkiler. Her zaman en ucuz seçeneği tercih etmek yerine, biraz daha fazla harcama yaparak daha kaliteli bir ürün seçmek önemlidir. Bu özellikler göz önünde bulundurularak, arabanız için en uygun sileceği seçebilir ve daha iyi bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Kullanım önerileri. Sileceklerin işlevini ve ömrünü artırmak için aşağıdaki kullanım önerilerini takip edebilirsiniz. Sileceklerin düzgün çalışması için cam yüzeyini düzenli olarak temizleyin. Cam yüzeyi üzerindeki kir, toz veya buz parçalarını temizlemek için önceden temizlik yapın. Sileceklerin lastik yüzeylerini düzenli olarak kontrol edin. Eğer yıpranmış veya çizilmişse, silecek lastiklerini değiştirin. Sileceklerin su püskürtme sistemini kullanın ve cam yüzeyini nemlendirin. Bu, sileceğin cam üzerinde daha iyi çalışmasını sağlar. Sileceklerin çalışma hızını ayarlamak için sileceklerde bulunan hız ayar düğmesini kullanabilirsiniz. Sileceği kullanmadığınız zamanlarda, silecekleri kapalı konumda bırakın veya araçtan sökerek saklayın. Sileceklerin düzgün çalışması için silecek kollarının ve kolların bağlantı noktalarının gevşememesini sağlayın. Sileceğin çalışma prensibini anlamak için araç kullanım kılavuzunu okuyun ve sileceklerin üzerindeki talimatları takip edin. Bu kullanım önerilerini takip ederek, sileceklerinizin performansını artırabilir ve daha uzun ömürlü kullanabilirsiniz. Silecek seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyim? Silecek seçimi yaparken öncelikle aracınızın camına uygun boyutta bir silecek seçmelisiniz. Ayrıca sileceğin kalitesini de dikkat etmelisiniz. Lastik kısmının esnek olması ve düzgün silemi yapması önemlidir. Ayrıca sileceği kolayca takıp çıkarabilmeli ve temizleyebilmelisiniz. Yerden süpürgeli bir silecek mi seçmeliyim? Eğer sık sık toz, yaprak gibi kalıntıları temizlemeniz gerekiyorsa, yerden süpürgeli bir silecek tercih edebilirsiniz. Bu tür silecekler, camı temizlerken aynı zamanda çevresindeki kalıntıları da süpürerek temizlik işlemini daha etkili hale getirir. Resimli ve fiyatlı türler arasında nasıl bir seçim yapmalıyım? Resimli ve fiyatlı silecekler arasında seçim yaparken, öncelikle sileceğin marka ve kalitesine bakmalısınız. İyi bir markanın kaliteli bir ürünü genellikle daha dayanıklı olacaktır ve daha uzun süre kullanabileceksiniz. Ayrıca, sileceğin camı nasıl temizlediğine dikkat ederek ve fiyat ve performans dengesini göz önünde bulundurarak bir seçim yapabilirsiniz. Silecek seçiminde nelere dikkat etmeliyim? Silecek seçerken dikkat etmeniz gereken birkaç faktör vardır. Bunlardan ilki, sileceğin boyutunu aracınızın camına uygun olarak seçmenizdir. Ayrıca sileceğin kalitesi de önemlidir. Lastik kısmının esnek olması ve düzgün sileme yapması gerekmektedir. Ayrıca sileceği kolayca takıp çıkarabilmeli ve temizleyebilmelisiniz. Diğer bir faktör de aracınızın kullanım amacıdır. Eğer sık sık toz ve yaprak temizlemeniz gerekiyorsa, yerden süpürgeli bir silecek tercih edebilirsiniz. Silecekler arasından nasıl bir seçim yapmalıyım? Silecekler arasında seçim yaparken birkaç faktöre dikkat etmelisiniz. Öncelikle sileceğin boyutunu aracınızın camına uygun olarak seçmelisiniz. Ayrıca sileceklerin kalitesine özen göstermelisiniz. Lastik kısmının esnek olması ve düzgün silemi yapması önemlidir. Sileceği kolayca takıp çıkarabilmeli ve temizleyebilmelisiniz. Ayrıca, sileceğin fiyat ve performans dengesini de göz önünde bulundurarak bir seçim yapabilirsiniz. Neden yerden süpürgeli süpürge kullanmalıyım? Yerden süpürgeli süpürge, toz ve kirleri etkili bir şekilde temizlemek için tasarlanmış pratik bir ev eşyasıdır. Yapısı sayesinde zemine daha sıkı tutunur ve kirleri daha iyi çeker. Ayrıca, uzun sapı sayesinde kullanımı kolaydır ve bel ağrısını önler.